Başkanım, Mustafakemalpaşa evinize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Rumeli Derneği'nin 25. Yıl dönümü bugün güzel de bir etkinlik var. Etkinliği ve Rumeli camiası çok yakından tanıyor. Bir değerlendirelim.
Evet, öncelikle Rumeli Halk Oyunları ve Kültürü Derneğimizi kutluyoruz. Necip Şen Başkanımızı ve ekibini. Gerçekten Balkanlara yakışır, kültürümüze yakışır güzel bir gece tertip etmişler. Katılım da çok güzel ve emeğe geçen herkese, başta destek veren belediyelerimiz olmak üzere bize teşekkür ediyoruz. Evet, Balkanlar bizim parçamız. Biz Balkanların parçasıyız. Bursa demek Balkanlar demek, Balkanlar demek Bursa demek, İstanbul demek. Onun için de bizler de ilk günden beri göreve geldiğimiz 20 yıl önce işte buradaki başta Mustafakemalpaşa Rumeli Derneğimiz, Kültür Derneğimiz olmak üzere tüm sivil toplum kuruluşlarımızla birlikte Balkan seferlerini başlattık. Ve orada özellikle yaklaşık bir asırdır bizi bekleyen Balkanlardaki tüm dostlarımız, tüm evladı Fatihanlar, orada yaklaşık yarım asırlık komünizmin tahribatına uğramış olan bu insanların tekrar bunun izlerini kaldırmak için oradaki etkinlikleri başlatmıştık. Aşure törenlerinden, iftar törenlerine, sünnet cemiyetlerine, anma törenlerine ve tüm oradaki ecdat eserlerin ayağa kaldırılmasına kadar ve gerçekten de bugün hala da bu devam ediyor. İnşallah önümüzdeki ay 3 tane daha açılış yapacağız. Bu hep bu dönemlerde son 20 yılda oldu. Ben katkı sağlayan arkadaşlar herkese teşekkür ediyorum. İşte buradaki arkadaşlarımız da, tüm burada bulunan sivil toplum kuruluşları da bunları gerçekleştirdi. Ama istiyoruz ki çok büyük bir eksiklik var. Konuşmamızda da belirttik. Çünkü Balkan Rumeli insanı örnek insan. Gerçek ecdat yadigarı insan ve evladı Fatihan. Devletine, bayrağına, milletine en çok sahip çıkan ve bu konuda gerçek anlamda çalışkan ve örnek insanlar. Ama maalesef bugün yönetimde pek yoklar. Bugün siyasi hayatta, politik hayatta ve sosyal hayatta pek eski yerinde değiller. Bundan 30-40 yıl öncesine kadar Balkan insanı her yerde vardı. Rumeli insanı her yerde vardı ama son 30-40 yıldır artık bunları göremiyoruz. İstiyoruz ki bu güzel insanlar, her yere örnek insanlar her yerde olsunlar, her yere katılsınlar. Buradaki gibi kültürümüzü de yaşatalım, oradaki insanlarımıza da sahip çıkalım. Yöneticilerimiz de en azından nüfusumuza oranla yöneticilerimiz olsun. Bu konuda çok büyük açığımız var. Hepimize göre düşüyor. İnşallah bunu da hep birlikte sağlayacağız diyorum. Bu güzellikleri sağlayan tüm dostlarımıza teşekkür ediyorum.
Gökyüzünde vay vay vay, giştin mi kayma.
Gerçekten de zaten Mustafa Kemal Paşa demek de Balkanlar demek. Baba Mustafa Kemal Paşa'nın birçok ilçesi, birçok köyü, birçok mahallesi aslında suyun ötesinden gelen insanların oluşturduğu bir ilçemiz. 30 Ağustos'un arifesinde Mustafa Kemal Paşa, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün adını taşıyan ilçemizde Rumeli ve Rumeli'den gelen kardeş ülkelerin ekiplerinin gösterilerini izlemek bize de büyük bir keyif verdi, mutlu etti. Hem Rumeli'yi andık, hem Rumelili'nin ne olduğunu hatırladık. Oldukça da kalabalık bir katılım. Biz de burada olmaktan bir Rumeli çocuğu, bir Balkan evladı olarak bir milletvekili sıfatıyla burada olmaktan da tabii büyük bir mutluluk duyuyoruz. Rumeli bizim için her zaman kalplerimizin yarısı demek Rumeli insanlar için. Burada da kalbinin yarısında memleket sevgisi, diğer tarafında Türkiye ana vatan olan büyük bir küme var. Camianın da sivil toplum örgütlerinin çok önemli bir katılımı vardı burada. Ben NAKEM'e yine aynı zamanda işte 25. Onur Günü ilan ettikleri, 25. Yılı da aynı zamanda kutladıkları Necip Başkan nezdinde Rumeli Halk Oyunları ve Kültür Derneğimizin yöneticilerine de teşekkür ediyorum. Ev sahipliği yapan Mustafakemalpaşa Belediye Başkanımıza, ki o da biliyorsunuz Rumelilidir, Balkan, Bulgaristan kökenlidir. Yine Osman Gazi Belediye Başkanımıza bu etkinlikleri sürdürdükleri ve gerçekten de arttırarak devam ettirmemiz gereken, tasarruf edilmeyecek bu ortak geçmişimizin olduğu, evladı Fatihanların bugün ana vatanda ama orada kalan kendi Türk ve akraba topluluklarımızla olan ilişkilerimizi ülkelerimizin ortak geleceği için sürdürmek için çok önemli olduklarını zaten kürsüden de ifade ettim. Önemli diyorum. Başkanlarımızı da koydukları katkıdan dolayı bu yerel yönetimlere gelen kısıtlamalara rağmen aynı coşkuyla devam ettirdiklerini görüyoruz. O manada da teşekkür ediyoruz. Tüm sponsorlara da, destekçilere de, tabii ki sizlere de buradan tüm Türkiye'ye, tüm Rumeli camiasına ve Balkanlara eminim bizi izleyen, yüreği burada olmak isteyen, kalbi Rumeli ile atan seyircilerimize de, tek Rumeli izleyicilerine, Line TV izleyicilerine de sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum.
Bu yıl 18.si düzenlenen NAKEM Festivali, Osman Gazi ilçemizde Sayın Erkan Aydın'ın, belediye başkanımız Sayın Erkan Aydın'ın destekleriyle düzenlediğimiz festivalimizin Mustafakemalpaşa ayağındayız. Mustafakemalpaşa Rumeli Derneği'nin de 25. yılı dolayısıyla Başkanımız Necip Şen'in davetiyle buradayız. Biz bunu her sene Osman Gazi'de Balkan Türklerinin, Rumeli Türkleri için düzenliyoruz. Bu organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Yeterli mi?
Sayın Başkanım, bu akşam Mustafa Kemal Paşa'da güzel bir Rumeli esintisi oldu.
Evet.
Derneğinizin de 25. kuruluş yıl dönümü.
Evet.
Bu akşamı ve derneğinizin çalışmalarını bir değerlendirir misiniz?
Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki 1999 yılından beri kuruluşunda yer aldığım ve bugüne geldiğimiz 25. yılı kutladığım bu geceye kadar oyuncu olarak başlamış olduğum derneğe peyderpey yönetici, başkan, tekrar yönetici, tekrar başkan. Cenab-ı Allah bugünleri bize nasip etti. 25. yılını derneğin başkanı olarak kutluyoruz. Bu derneğe emeği geçen çok insanlar var. Onları burada rahmete rahmana kavuşanları rahmetle anıyorum. Sağ olanlara da sağlık sıhhatler diliyorum. Bizim Rumeli Mustafakemalpaşa'da 11'e yakın Rumeli camiası insanımız var. Biz hiçbir zaman Mustafakemalpaşa'da tabela dernekçiliği yapmadık. Biz gerçekten derneğin yapması gerekenleri yapmaya çalıştık. Bu da nedir? Camiamızın örf ve adetlerini, dilini, giysilerini, müziğini bunları yaşatabilmek, bizden sonraki nesile bunları aktarabilmek. Bizim tek derdimiz bu zaten. Bu minvalde bunu çalışmalarını yapıyoruz. Biz göreve geldiğimiz gibi ilk işimiz Arnavutça dil kursu açmak oldu. Onu da yaptık. Folklor kursu açtık, müzik kursu açtık. Ve bugünlere geldik. Bugün de görüyorsunuz muhteşem kalabalıkta 25. yılımızı kutluyoruz. Bu akşam gecemize gelerek bizleri onurlandıran tüm herkese şahsınızda çok teşekkür ediyorum. İnşallah da nice 25 yıllara ermek dileği diyorum. Sizlere de buraya geldiğiniz için teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Anasını sen al. Devam, devam, devam.
Mısır sopası oğlanın elinde, mısır sopası. Yansın oğlan, kaynanalar istiyor gelin sopası. Aynalan arabaya servi, kayıntonu ben, anasını sen al, kızını da ben. Arabaya servi, faytona ben.